Müşterilerinizin size yapacağı ödemeler için kredi kartı mı kullanmak istiyorsunuz? Dalyan Makina'nın müşterilerine özel online tahsilat hizmeti sayesinde ödemelerinizi Türkiye'de geçerli olan tüm kredi kartlarıyla hiçbir kesinti olmadan gerçekleştirebilirsiniz. Bu sayede bankalardan alacağınız POS cihazlarının yıllık işletim ücretleri, taksitli çekimler için ekstra kesintileri, sabit ücretleri düşünmenize gerek kalmaz. Müşterilerinizden yapacağınız tahsilatlarınızda kredi kartıyla taksitli ödeme imkanı sağlayarak işinizi kolaylaştırırsınız. Tahsilat.dalyanmakina.com.tr sistemi, internet olan tüm cihazlarınızdan ödeme alabilmenize olanak sağlar. İster iş yerinizde sıcak satış yaparken, ister bir iş yemeğindeyken, ister bir müşteri ziyaretindeyken anında müşterilerinizden ödeme alabilirsiniz. Dalyan Makina Tahsilat Sistemi, 3D Secure güvenlik sistemiyle çalışmaktadır. Müşterilerinize banka tarafından bir onay kodu gelir ve bu kodla işlem gerçekleştirilir. POS maliyetlerini bir kenara bırakın. Tahsilatlarınızı kolayca taksitlendirerek yapın. Başka bir işlem yapmadan cari hesabınızdan otomatik olarak düşmesinin tadını çıkarın. Zahmetsiz ve güvenli ödeme almak için ihtiyacınız olan tek şey internet. Kaliteli, hızlı ve çözüm odaklı hizmet. Dalyan Makina.